Yalı Çapkını analiz videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Yalı Çapkını'nda Ferit ile Seyran evlenecekler mi soruları gelmeye başladı. Biliyorsunuz arkadaşlar, Seyran ve Ferit kavuştular adeta. Önümüzdeki haftalarda tamamen Ferit'in de Diyar'dan vedasının gerçekleştikten sonra diğer karakterinin artık kavuşmaları an meselesi diyebiliriz. Tabii ki de arkadaşlar, Ferit ve Seyran bu sezon muhteşem bir düğün yapma ihtimalleri var. Belki de bu sezon finali olursa eğer arkadaşlar, sezon finalinde yaşanır veya final olursa Yalı Çapkını bu sezon finalde büyük bir düğün yapabilirler. Ama tabii ki de bunlar finale kalmayabilir. Ben açıkçası finale kalmayacak bu olay ve reytinglerin biraz daha yükselmesi için büyük bir ihtimalle de artık bu olay biraz daha hızlandırılacak arkadaşlar ve Ferit ve Seyran kavuşması bir an önce gerçekleşecek. Detaylar geldikçe de Yalı Çapkını ile ilgili ben de buradan sizlerle paylaşım yapmaya devam edeceğim. Bir sonraki Yalı Çapkını videosunda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.